Kıymetli dava arkadaşlarım, bugün burada şu hakikati çok net ifade etmek isterim. Ortaya dökülen bütün bu pislikler sadece bizi ve milletimizi değil, CHP içindeki vicdan sahiplerini de rahatsız etmektedir. CHP'ye çökmüş bir avuç para gözün asırlık partiyi parmağında oynatması Gazi'nin emaneti diyerek CHP'ye oy veren insanlarımızı da üzüyor, mahcup ediyor, öfkelendiriyor. Emin olun, samimi CHP'li vatandaşlarımız da İSKİ skandalından 32 yıl sonra aynı rezilliklere tekrar şahit olmayı içlerine sindiremiyor. Bunun işaretlerine sadece yargıya yapılan ihbarlarda değil, medyadan sosyal medya mecralarına birçok yerde rastlıyoruz. Şurası artık anlaşılmıştır. CHP bünyesini zehirli bir sarmaşık misali saran bu haramilerden, bu yağmacılardan temizlenmedikçe siyasi itibarını da siyasi parti kimliğini de tekrar kazanamaz.